Arkadaşlar. Bugün Sefa araba sürmeyi öğreniyor.
Kana. Evet. İnşallah sürebilirim. İnşallah ölmeyiz.
Evet. İlk yapacağın hareket nedir Sefacığım?
Kontağı çevireceğim.
Kontağı çevirmeden önce debriyaja bas.
Debriyaja basacağım. Tamam.
Aynen, ya da vites boşta olsun.
Ah!
Çevir bakalım kontağı.
Ne tarafa?
Çevir.
Kırılmasın lan anahtar.
Lan çevirsene sağa doğru, öne doğru.
Yo. Öne doğru mu?
He. Tamam. Ha.
Tamam.
Şimdi vitesi at bire.
Tamam.
Vites şu an boşta. Ha. Attın baba.
Attım bire.
Şimdi nasıl kaldıracaksın arabayı?
Şimdi gaza hafif basıp debriyajdan hafif çekerek arkada araba var mı? Geliyor.
Yemin ediyorum bu çocuk zeki. Hadi.
Hadi bismillah.
Şu tatlılığa bak.
Böyleyse.
Bas lan, yüklen lan gaza. Tamam, çok yüklenme. Hafif hafif kaldır. Gaza çok yüklenme, gaza çok yüklenme.
Karaya basar gibi bas.
Tamam, bas hafif gaza dokun. Amına kodumunu.
Araba istop etti.
Orayı sansürleriz. Tekrar kapat kontağı, aç.
An.
Tamam.
Sakin ol bak.
Tamam.
Kapat. Heh. Debriyaja basacaksın, çalıştıracaksın, biri açacaksın. Aynı zamanda gaza basarken debriyajdan ayağını kaldıracaksın.
Tamam. Tamam.
Hadi baba at bire. Ha, yapabilirsin.
Gel. Araba geliyor.
Yavaş, araba geliyor, bekle. Geçsin. Bir de mi vites?
Hı.
Şimdi yap baba yapacağını.
Hadi bismillah.
Hadi bakayım.
Bağırtma, bağırtma motoru, bağırtma.
Bağırma lan.
<laughs>
Yapma oğlum bak, yanlış yapıyorsun.
Ya.
Kanka yavaşça çekip yavaşça basıyorum.
Senin de benim de unuttuğum bir şey var, biliyor musun? Ne?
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 El freni.
Ha.
<laughs>
<laughs>
Ben de şimdi gördüm. Tekrar çalıştır.
Ya.
Tekrar çalıştır.
Ben de diyorum ben baroyu kaldırıyorum.
Ama ben de orada olmadığım için ha, ele alışmış ya ben de. Direkt çekiyorum, indiriyorum falan, çalıştırıyorum.
Ha. Kaldıracağız değil mi?
Ha, yok, indireceğim el freni.
Ha, indireceğim. Tamam. Önce
İndirme şimdi. Çalıştır önce.
Al.
Çalıştır. Ne yapıyorsun lan?
Al.
ha vites boşta mı?
Oğlum şeye bassana amına koyayım, debriyaja.
Ha debriyaja basacağım.
Ha. Basılı tut. Boştayken çalışır araba. Tamam, şimdi at bire. Bir de tamam.
Birdeymiş zaten.
İndir.
İnmiyor lan.
Oğlum kaldır önce kaldır. İndir şimdi.
Eyt be.
Lan araba geliyor lan, lan bas lan.
Allah be. Allah be.
Lan bas lan, hadi lan gaza yüklen.
<laughs>
Tamam, güzel. Güzel, şimdi yola gir. Yola gir. Yola gir. Yola gir.
Tamam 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 tamam.
Abi bak şu önümüzdeki arabaya çarparsan 10.000 point veriyorum.
Bas dayı gaza, bas yavaş yavaş ya.
Hadi bak.
Vites atacaksın mı? Yüklen gaz önce. Önce gaza yüklen.
Tamam.
Önce gaza yüklen. Gaza yüklen. Debriyaja bas sonra. Ayağın gazdan çek. Vitesi 2'ye at. Sefa sola çek arabayı. Sefa arabayı sola çek. Attın mı 2'ye?
Evet.
Debriyaja bassana kanka. Lan gaza niye basıyorsun?
Gaza basma.
Lan frene bas.
<laughs> Oğlum bir dur. Sakin ol. Sakin ol. Sakin. Niye kapattın? Oğlum niye kapattın? <laughs> Çekmedin mi orayı?
Ödüm bokuma karıştı amına.
Çektin değil mi o gaza bastığı yeri yani?
Evet evet.
Şimdi.
<laughs> Şimdi tamam, fren çalıştır.
Ya silecekleri çalıştırdı sen nasıl?
Tamam. Şimdi bire at kanka. Attın mı bire?
Evet, arabam geliyor.
Yok. Ayağını gazdan çek de frene bas.
El freni çektim.
Frene bas önce, frene bas. El freni çektin de araba arkaya kaçar. Frene bas. Bas freni.
Tamam.
El freni indir şimdi. Ha. Şimdi ayağını frenden çek. Gaza yüklen. Yüklen dayı gaza.
Tamam.
Hafif hafif kaldır. Kapı debriyajını. Tamam, kaldırdın arabayı.
Allah.
Güzel. Şimdi yavaş yavaş gaza doğru yüklen. Gaza yüklen. Araba bağırdığı zaman debriyaja bas, pardon Sinan.
Sıkıntı yok abi.
İkiye at, tekrar gaza yüklen, tekrar debriyajdan ayağını kaldır. Bekle.
Ananı sikeyim.
Bekle. Sakin ol. Sola doğru çek hafif.
Tamam tamam, sakinim.
Hafif sola doğru. Hafif sola doğru arabayı.
Tamam.
Kır.
Tamam.
Tamam, sakin. Sakin. Yüklen kanka gaza.
Evet.
Bas debriyaja, ikiye at vitesi. Direkt geriye çek. Şimdi yüklen.
Tamam.
Heh, yavaş yap şunu. Bunu yavaş yapacaksın.
Tamam.
Bu geçişleri sensitive, anladın mı?
Tamam. Ananı sikim. Ananı sikim.
Sola doğru Sefa, sola doğru yavaş. Korkma oğlum, korkma lan.
Oğlum. Kanka.
Korkma lan.
Tamam tamam.
Yavaş yavaş kır vitesi. Direksiyonu yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Çok yavaş, çok fazla, fazla kırma.
Tamam. Tamam.
Yavaş yavaş. Sakin sakin. Güzel güzel.
İnşallah şuradan araba gelmez.
Bir şey bak, onlara karşı şey yapma. Sağa çekersin hafif, o da geçer.
Tamam.
İki araba sığar buraya.
Tamam.
Rahat ol. Sen sakin sakin sür. Araba gelsin. Yavaşla. Yavaşla.
Tamam. Tamam.
Ayağın gazdan hafif çek.
Tamam.
Bas gaza şimdi hafif. Bak arabanın bir şeyi var hani. Sesi ne fazla ne az gelecek.
Tamam.
Bak bu düzende.
Tamam.
Bu düzende gideceğim.
İyi mi? Yani
Ha şimdi vitesi 1'e düşür bakayım. Debriyaja bas, debriyaja bas. Bas debriyaja.
tamam. Tamam düşürdüm.
Düşürdün mü? Ha, bak işte. Vitesi 1'e düşürürken gazını düşüreceksin. Arabanın hızını da düşüreceksin aynı zamanda.
Ha. Tamam.
Bas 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 bas.
Adam baya baya sürüyor ya.
Bas bas, 2'ye atacaksın şimdi. Bas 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 bas. Debriyaja bas, 2'ye at yavaş bir şekilde. Ayağını gazdan çekeceksin.
Kaçta gidiyor böyle?
Debriyaja bas.
Tamam.
Bas debriyaja, 2'de mi şu an? Heh.
2'de.
Bas şimdi de gaza. Debriyajdan çek ayağını.
Ananı avradını ya. Belediye başkanının Bilal'e çıkacağı günü mü bulduk bula bula ya. Geç dayı geç.
İyisin iyisin iyisin, sakin.
Kim geliyor?
Sakin ol bak.
Tamam.
Hafif yola doğru gir. Onlar geçer kanka, sen rahat ol.
Tamam tamam tamam. Tamam. Lan oğlum şey İsa eti var ya.
He.
Buradan 90'la çıkıyor lan.
Oğlum çok kolay çıkılır buradan 90'la. Yol güzel. Virajlar çok keskin değil.
Şunu atlatırsak.
Bir şey olmaz, sen geç ya.
Lan korkma sen. Sefaya çıksın, sefaya çıksın.
Tamam.
Kaç çekirsin.
Sakin sür baba. Sakin sakin.
Tamam.
Yavaş.
Yok, araba çıkmaz diye bastım kanka.
Gözlerin aynalarda olsun.
Tamam. Arkamızdan gelen yok. Tamam. Karşımızdan gelen var. Sakin. Şuna çarpmayız inşallah.
Bir şey olmaz abi sen.
Çarpmaz. Sen sakin sür kanka. Bak.
Tamam, ben sakinim kanka.
En önemli şey ne biliyor musun?
Sakinlik.
Sakin yani. Kendin nabzını kontrol etmeyi öğrenirsen araba sürmek çok kolay olur.
Tamam. Nabzım iyi. Geç dayı geç.
Ben de korkuyordum ilk başta. Araba geldiğinde ne yapacağımı bilmiyordum falan.
Hmm.
Sonra yani süre süre alıştı.
Ya kanka.
Aslında pratik iş, anladın mı?
Aynen aynen. Bir de antrenman yok ya.
3'e atabilir mi şimdi?
Kanka atmayayım.
At at. Neyse aşağı giderken atarız.
Atmayayım kanka. Ben bu yoldan korkuyorum. Yani yalan yok, korkuyorum yani. Kalbim yaralı.
Gönlüm yaralı, en güzel yarınlarla
Gönlüm yaralı. En güzel yarınlarla açtın aramı.
sen açtın aramı.
Bak Sinan bak, abi nasıl oynuyor yollarla, nasıl oynuyor.
<laughs>
El Fatiha. Sola çek lan lan, sola çek lan.
Ölüyoruz.
Amin. Amin.
Amin abi.
Abi. Bak. Direksiyonla çok fazla şey yapma.
Tamam.
Sağa sola kırma.
Tamam.
Viraja geldiğin zaman hafif sağ. Çok ama. Çok hafif ama.
Tamam.
Mesela şu an fazla kırdım.
Tamam. Ha.
Çünkü tam ortadan gidiyorum.
Tam ortadan mı gidiyoruz?
He.
Şöyle biraz. Şöyle biraz.
Evet, biraz döndür. Biraz.
İyi midir?
İyi iyi. Güzel. Aynalara bak bak. Dikiz aynam var. Yan aynalar var, onlara bak.
Tamam. Tamam. Sağa kırıyorum.
Ha, hafif sağdan. Hafif sağdan. Bak
Tamam.
eğer sola bir dönüş varsa sağdan almaya çalış.
Tamam.
Sağa bir dönüş varsa sağdan almaya çalış.
Yine sağdan almaya çalış. Tamam. Dönüşleri sağdan almaya çalışacağım.
Aynen dönüşleri aynen sağdan alıyor. Gerçi bu mantıklıymış. Ben de şu an aklıma geldi. Dönüşler her zaman sağdan al.
Sürünce öyle olmuyor da işte hani şey olunca.
Bak yol senin şu an, anladın mı?
Tamam. Onun farkındayım şu an.
Rahat ol.
Tamam.
Sakin bir yere dönecek bir yer olursa anar yanar da gelirsin. Dönmeyi de bir şey yaparsın.
Tamam.
<clears throat> Ya bizim tarlada falan sürekli sürdüğümüz için mesela benim şeyim ne anladın mı değil mi? Rahatlığım var yani.
Ha. Aleykümselam dayı.
Sağa doğru, sağa doğru, sağa doğru.
Tamam kanka ben.
Şimdi şuraya doğru çek bakayım. Sola doğru kır yavaş yavaş. Kır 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 kır. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan? <laughs> Amına kodumunu.